Tek başına geliyor. Kabiye girerse sıkıntı olur.
Bizim için iyi. Bizim için iyi.
Ama timing yapacak mı diye bakıyorum.
Aman.
O ne?
Ne yaptı?
Ultisi de geldi. Smoke bıraktı.
Hayır ya.
Ulti hazırladı.
Hayır.
Ulti. Aman içinden Redgar neler oluyor.
Oh.
Brave ölmedi neyse ki ama.
Chronicle'ın ne yaptığına anlam veremedim. A tarafından bu arada net.
Not looking in the corner is going to get shut down. Now Som has to deal with the second. He has the idea. He's got the angle, but Mitch had the shoulder peek. 2 versus 2 here is Android getting aggressive, and it leaves it on to Mitch.
Mitch, 1v2, one person out in the open, but low HP! Oh! Mitch! Okay, let me see your files. One more, Mitch, one more! Around the corner, cold-blooded killer!
In the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
Low HP.
Dead. Ben kurarsam şey geliyor, ultim geliyor. Ben kurayım. At.
Vent'te biri.
Kevin.
Bakıyorum. Flash'ım var bir tane.
Tamam. Ultim geldi.
Bıraktım bakmayı Heaven'a. O en arka dalga geldi. Flash pick yapacağım.
At.
Gördüm.
Nasıl ölmediler lan?
Nice.
Heaven ve sol, ilk sol.
Helal lan sana abi.
Oh be, oh be.
Çok iyi, çok iyi.
Tier Marcel.
Two on site, two on site, two on site, two on site.
Nice shot. Nice. Nice.
Good job, guys.
Nice.
Shit.
I have still.
Two mid, two mid.
One
I live A. I live A main.
Gözlerini kapatalım.
One hold. Nice.
Spike A'da düştü.
Tube, tube.
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Lamp.
I'm droning.
Too short.
I'm in low, I'm in low. I'm in low.
I'm behind.
That's low, minus 80.
Toxins going up.
Nice. Nice.
One enemy remaining. Spike down mid.
You have spike.
I think he vault, he can defuse.
No. Two there.
One side, one side.
Celo, celo, celo.
Yellow, yellow, yellow. Nice, nice, nice.
Gibi hemen Shadow Slow'unu hazırladı. Redgar paranoyasını gönderiyor ama o kadar kalabalığız ki orada. Yani birimiz kör olsak birimiz olmayacağız. İki tane eş zamanlı, üç tane kill gel, aman ne oluyor?
Easy.
Easy! Bir de böyle bitireyim dedi. 13-1'i gönderdi.
İnanılmaz. 5'e 3'lük. Birden 1'e 3 kaldık ama Easy tek.
Spike down. One enemy remaining.
Oldum ya.
Thank you. Rakip öldürüldü. Spike ortada düştü. Ortada.
Ya kanka abi.
Ortada düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Last A kanka.
Ki yaklaşan Power'ı Difo iyi okumuş. Şu an taktik tekrar B'ye dönme beklemeyeceğiz. Neyse kaçırdı belki ilk vuruşunu neyse ki ama.
Güzel.
Turbo Easy'yi kaldırıyor. Main tarafında hala Chronicle var. Onu hiç bilmiyoruz.
Chronicle ilkili aldı. Spike'ı düşürdü. Takasın bir an önce gelmesi lazım. Bu noktada Shadows üzerine gidecek. Türko bugün başka bir seviye Türko! Mükemmel killer! Yetmez! Dahası gelsin. Türko'yu kim devirebilir ki? 6-5 Supermassive Blaze.
Omun geldi sayda.
Bir düşman kaldı.
Gördün. İndi atladı.
Yattın lan!
142 bak.
Side içi.
Ayakta kalan son Spike A'da düştü.
Biri heaven, biri side içi. Sol sol.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
City olabilir. Nice.
Umarız seri de böyle gider. Erken kullanılan bir paranoya var ama Russ kör olduktan, açıldıktan sonra hemen kill'le beraber toparladı. Çok güzel bir keşif oku da geldi. Russ! <laughs> Geçilmez kılıyor main tarafını. Son kalan oyuncu Redgar olacak. Takım o kadar hissediyor ki kendini.
Alayım silah.
Dolduruyorum. Adios.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onu vursam öyle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lambada kaldı. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Oy! Chronicle still has one snake bite. He's going to have lots to deal with here. He's going to spot the first, the second as well. The third for Chronicle. Just one man left. Russ here. And Chronicle's going to look to swing through. He's going to... They passed. They crossed each other. Oh, my God. Oh, for a moment.
Wait for Reyna, wait for Reyna.
Bir tane vurdu abi.
Double door falan ha. Altında altında. One close city, Cypher. Nice. Bir tane daha vardı. Reyna side somewhere.
Nerede kanka Reyna?
Kanka buradaydı ya.
İki behind bence. Cypher can you open
Double door'dan küçük kaymış olabilir. Behind one.
Bir düşman kaldı.
Upper.
Spike A'da düştü.
Okay, winnable.
Can you chill? I'm gonna try and flank.
Bir düşman kaldı. 3.
Redgar ve Sheydos birlik oldular. Türko'yu bu noktada tahmin ederler mi? Flash'ı kullandılar. Şimdi Sheydos ilerleyecek. Redgar birazcık daha pasif oynamayı tercih ediyor. Shadows'un nerede olduğunu anlayacak. Türko Sheydos tarafından fark edilmiş olması lazım. 1'e 1'e kadar getirdi. Redgar üstüne geliyor. Çok mermimiz yok ama gücümüz yerimizde Türko.
Vay, vay, vay.
İsabeti buldu. Clutch geldi. Tabancayı onlara veriyoruz ama daha büyük bir ödülü biz kazanıyoruz.